BMW ile de geliniyormuş be.
Nişliyorsun oğlum borlarda. Endeğin arkandaki.
Senin eldeki ne?
Ortamı hemen ayak uydurum. He? Ne o endeğin arkandaki? Koca kara bir şey takmışsın ya.
Yatak. Özüne geldin değil mi?
Neyse anlatsana karavan teyze diye.
Kendine geldin. <laughs> Karavan teyze. <laughs>
Ne o karavan?
Yatak var içinde, yatak, yatak.
Nerede yatacaksın? Endeğin içinde ha? Esnaf mı?
Hadi yürü atla. Teyze.
Arthur çok dikkatli ol. Bence burası kamp yapmak için harika bir yer. Şuraya iki masa, iki sandalye, işte manzarada böyle. Antalya manzarası. Daha ne olsun.
Özledim bugünleri.
Hiç özlemedim. Bana drone'la bakıp bakıp yol var deme. Karavanı da şey yaptık zaten. Ya. Geçen sefer diyoruz ki arabanın burasını nereye çarptık, nereye çarptık, arabanın burasını çarpmışız. Arabanın burasını çarpmamışız. Burayı karavan yapmış. Daha karavanla ikinci kez çıkıyoruz. Birinde arabanın tekerleğini yardık, ikincisinde karavanı yamulttuk. Durmuyor, durmuyor. Dur. Dayanamıyordu. İşin kötüsü hangi yoldan geldiğimizi de unuttuk.
Böyle bir ortam. Şimdi pislik mi temizleyeceğiz?
Yani bu anca şu muşambayı kaldırırız.
Şurada bidonlar falan var. Onları temizleyeceğiz sonra.
Bu karavanın en güzel yanı ne biliyor musun?
Ayakları mı?
Ayaklarını çok rahat açıyorum.
Evet. Ama kapatırken şey ihtiyacın oluyor mu gene matkabın?
Kapatırken ne? Bu tarafa yatık bence.
Tamam.
Değil mi?
Evet, bu taraf biraz aşağıda.
Havalı süspansiyonu var. Onunla uğraşalım. Belgin bak bakalım. Nasıl düzen? Şu an denge iyi değil mi?
İyi gibi.
Nasıl şimdi?
İyi.
Dengemiz bu. Ayak dengelerini sabitliyorum ki oynamasın karavan. Evet, şimdi şöyle milletin çöpleri var. Bunları toparlayacağım. Yani tenteyi niye ateşe verirsin ki? Ben başka gördüm bir yerde aşkım. Ocağı çıkardım ben.
Full doldurmuyorum. Buyurun Belgin Hanım.
Ay.
Çayınız.
Where'd you go? You've gone cold. I miss home, the house you sold. I still blue, but you're not you. I don't know you anymore. So tired of looking for the bright side. I'm done trying to love something I can't find. I let go. You're not who I used to know. You are just not you. Where's the warmth in your eyes and all the love?
Yemek yapıyoruz mu?
Hı hı.
Akşam oldu. Hala niye şey var?
Ne?
Kafanda saçında.
Saçımı tutuyor ya. Önüme geliyor saçım da. O yüzden.
Ben de seni sosyetik sanmıştım. Vallahi cuk oldu Belgin bu.
Oldu mu?
Hmm.
Bunları alır mısın?
Hemen eti koy içine.
Isınsın mı koyayım yoksa?
Isınsın sonra eti koy.
Bunu direkt koyuyorum ben ya. Isındı bu.
Koy koy, hemen ısınır o.
Bunu karıştıracak bir şey varsa ama. Bu tava çok iyi ya.
O etleri küçültmek lazımdı da artık çok zamanımız yok. Hayvanlar gelmeyecekse de gelecek şimdi kokuyor.
Değil mi?
Şimdi karıştırsam.
Yapamadım burada. Belgin Hanım artık içeride yemek yapmak yok mu? İyi değil mi tezgahın boyu falan?
Evet, baksana burada hemen tık tık.
Tak tak tak. Ocağın dışarıda, lavabon dışarıda. Ben daha ne yapayım ya?
Aras Aslan içeride uyuyabilir.
<laughs> Koku yok. <laughs> Gelirse ayılar gelecek sadece. <laughs> Tek sorun. Ama ortamımız güzel maşallah. Üşüdüm ben ha.
Bence üstüne bir şey giy.
Değil mi?
Tişörtünü de değiştir istiyorsan.
Üf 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 üf. Ne o? Balzamik sos mu? <laughs> Yapıyor mu sporu be? Belgin bunlar oldu. Ne o? Oo. Belgin.
Sen onu karıştırırken ben şey yapayım. Közlenmiş patlıcan salatası yapayım.
Olur gülüm. Bunların bir 15 dakikası var.
Evet.
Ama güzel oldu.
Soğanı içerelim. Tuzu birazdan atarsın, tamam mı?
Tamam gülüm.
Hiç atmadık. Giriyor.
Ya var ya. Gerçekten şu tava çok iyi ya.
Yapışmadı değil mi hiç?
Hiç yapışmıyor ya. Bu adamlardan aldığım en iyi şey bu ha. <laughs> Gerçekten. Can Çıtlak hocam. Verdiğin en güzel tavsiyelerden biri. Kendisiyle Kapadokya'da tanıştık. Şimdi yaylalarda görüyorum.
Bak böyle tuz koyabiliriz aslında buraya belki.
Onu oraya koyalım aşkım. Buraya da güzel bir baharatlık alalım içeriye.
Olur. Ama tuzluk dikine sığmadı.
Öyle koyabilirsin o zaman.
Bunu atacağım. Kimyon kalmamış mı? Kimyon atıyor muyum?
Aha, ikisinden.
Şu değil mi kimyon?
Az olan, çok olan köri. Sana verdim az önce.
Şu değil mi?
Kokla. Hayır aşkım ya. O evet, dışarıdaki bu köri. O değil.
Bunu attım.
O karabiberdi. İki tane bir şey verdim sana.
İkinciyi vermedim. Ha buradaymış, pardon. Özür diliyorum. Yemek 2 dakikaya hazır.
Ama ben de hazırım.
Bunun yanında bir şey yiyeceğiz mi?
Yiyeceğiz. Şu bu pilin çalışması bir şey diyor.
Belgin bu oldu.
Tamam hayatım.
Getiriyorum.
O ahşap şeylerle tut da. Elini yanmasın.
Vay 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 vay.
Şuralar geliyormuş.
Tamam, biz de 10 dakika yemeğimizi yeriz zaten.
Gelin birlikte yiyelim dedim de.
Yemişler mi?
Yedik biz de.
O zaman bon appetit.
İçecek ayran almamışız.
Aa, pin de getirmemişsin.
Ilık.
Olsun, getirseydin.
Tuz.
Tuzsuz mu olmuş?
Ona da buna da evet.
O kadar da ekliydim aslında. Kayınvalidem kızartmış. Bizi izlemiyor ama selam söyleyelim mi?
Instagram'a takılıyor. YouTube bana göre değil.
Güzel olmuş. BMW ile de geliniyormuş be. BMW ile de geliniyormuş diyorum. Vay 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 vay. Welcome, welcome, welcome. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Cukla gelin derdim ben size.
Ne kadar çok yıldız var ya.
Manyak yıldız var ya, değil mi? Böyle bakınca çok gözüküyor.
Ben ilk story'yi zaten Büşra'yla ekledim yani o kadar. <laughs>
Eline sağlık hayatım.
Yani Instagram'ın kendisinde mi var bu şarkılar?
Yapışır. Üşüdün mü?
Biraz üşüdüm ya.
Bunlar da gitmek bilmedi ya, yemin ederim var ya.
Vallahi şimdi gittik şimdi gittik diyorduk, kaldırmadılar.
Çöpünüzü alın arkadaşlar.
Başka?
Yavaş yavaş, dikkatli dikkatli.
Yakın zaten yanımızda.
Sağdan sağdan.
Domuzlar yolumuzda. Domuz görürseniz haber.
Domuz görürseniz haber verin.
Siz beyaz mısınız?
Büşra, şu bira senin dolu. Onun içi.
Ah evet, dur şunları bırakayım.
Evet, milleti gönderiyoruz. Belgin ha? <laughs> Üşüdün mü sen? Hadi sen gir, ben getireyim. Hayır, üşüyorsun, içeri girmiyor. <laughs> Göndersene adamları.
Ya oturuyoruz zaten
<laughs> Hadi aç ısıtıcıyı da ısınsın içerisi. Arkadaşlar Antalya'da Ağustos'ta uçuyoruz. Ben de yukarıyı kapatayım. Ay. Ama bak şeyleri kapatma.
Ne? Ha. Bunun arka tarafları. Şunu tutamadım ben tam ya. Yaz modunda kaldı bu.
Tamam. Bayağı sinek var belki.
Evet.
Yandık, yandık, yandık.
Aa, bunlar şeysini. Onun için buradan bir şey açmak gerekiyor muydu? Ben sadece ocağı açtım.
Diğerini de aç.
Hangisiydi?
Ya aç üçünü de, ne olacak?
Şu bence. Dene bakayım. Işık.
28 derece yaptım. Başlıyor ısıtmaya. Işıklarımı da toparlayayım. Anam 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 anam. Masalarımı toparladım. Kapatıyorum artık şeyi ben.
Su hala sıcak. Yani bu güneşte ısınan su.
Bitti mi akşam yemeğin?
Arıyorum.
Küçük bir ara öğün mü? Yine yedin sarmayı, şeyi, kızartmayı. Akşam midem yandı deyip uyanacaksın.
Ama acıktım, ne yapayım? Ne yiyeceğim?
Çok sıcakmış. <coughs> Belgin uyandın mı?
Uyandım.
Ne yapıyorsun? Tuvalette misin?
Günaydın.
Günaydın. Uyudun mu?
Uyudum. Çok güzel uyudum ben.
Soğuktu.
Ne sıcaktı ne soğuktu. Isıtıcı açıp uyumak çok iyi oldu. Hiç üşümedim yani.
Ben üşüdüm sabaha karşı.
Dedim sana battaniyeyi vereyim biraz diye.
Ne bileyim.
Bir de ben ceketle yattım ama.
Ben sabaha karşı üşüdüm. Kahvaltı mı yapacağız? Aç bir cam pencereyi. Hadi bakalım. İki tırnağın arasını. Aç orayı. Sinek. Essin biraz.
Şöyle yapayım mı? Biraz güneş kırsın.
Olur. Var ya çok güzel tavşandı be. Bana şeker bulabildin mi?
Buldum. Oh.
Acıktım.
Ben de acıkmışım hayatım. Yine şaheserler yaratmışsın.
Zeytin peyniri yumurta işte.
Yumurtanın duruşu güzel aşkım.
Bol yağlı.
Hı?
Bol yağlı.
Hı hı. Nasıl, diğer karavanlar rahat mı?
Biraz daha rahat.
Alanın daha geniş değil mi?
Hı hı.
Ben de şuralara bir hava tutayım. Hava tabancamla pislik olmuş. Onları bir düzenleyeyim. Havalı süspansiyon sisteminin hava sistemi var burada. Buraya bir tane jack koyduk. Böyle buradaki havayı alabiliyoruz. Ayrıyetten atıyorum şöyle bir parça daha aldım. Çıkaramadım. Bununla da mesela hava basabiliyorum arabama falan. Şuralar çok toz olmuş. Buraları bir temizliyorum. Çalıştı hemen. Oo. Kahveler kimden?
Benden.
Yoksa Aras Aslan'dan mı? He?
Esaslandı.
Teşekkür ederim hayatım. Double yapacaktım.
Double bardağı yok.
Vazgeç. Eline sağlık gülüm. Çok güzel oldu. İşler beklemez mi diyorsun? Ben mutfağımı temizledim. Şu direkleri sökeyim. Bu direkler güzelmiş bu arada. Pratik. Hemen içinden tak tak geçiriyorsun, devam. Çıktı bak.
Biraz zekayla ben bu işi çözerim. Buraya bir merdiven şart.
Neden senin yaptırdığın şeyler hep böyle oluyor acaba?
He? Tata. <laughs> Komple karavanı indiriyorum. Finish. Şimdi arabaya bağlayacağız. Evet, her şey tamam. Ha, bir şey unuttuk. Neyi unuttuk?
Yanılttık.
Abone olmadılar. Hala abone olmadıysanız şurada veya şurada bir yerde abone olmaları lazım değil mi?
Hı hı.
Bir abone olun ya.
Ve bizi Instagram'da.
Hani bak böyle manyak manyak işler yapıyoruz yani.
Ve bizi Instagram'da.
Aynen. Instagram'a Belgin uğraşıyor, YouTube'a ben uğraşıyorum. En çok kim yükselirse yıl sonu ona hediye mi yapacağız? Bir şey yapalım.
Bilmiyorum.
Ben şu an öndeyim, farkındayız.
Bayağı öndesin.
Hadi bakalım. Görüşürüz.
Deli.